Zorunda kaldım. İdolümün bundan haberi var yazdı bana. İdolümün Erkan teşekkür ederim. İdolümün bundan haberi var. Gene de dava açacak mısın abla? O ben değilim story'ndeki bu arada. Eğer idolün böyle bir şey yapmanı istiyorsa kendini biraz sorgula olur mu ablacığım? Ben davamdan dönmeyeceğim. Niye küçüğüm yazdı. O ben değilim story'ndekine ben de biliyorum yazdım. Abla ailemin haberi yok. Bunu da tek başıma yapmadım zaten yazdı. Erkan teşekkür ederim. Ben de yapacak bir şey yok. Yaymadan önce düşünecektim bunu yazdım. Arkadaşlarım buldu hesabını ve telefon numaranı. Ben de kimden bulduğunu da biliyorum. Gerizekalı mı sanıyorsunuz siz beni? Hepiniz göreceksiniz. Davalar açılacak yazdım. Biz dağ başında yaşamıyoruz. Bizler aklı başında insanlarız. Şu anki Türkiye'nin halini zaten biliyorsunuz. Kadınlarımız korkarak sokaklarda geziyor ve siz benim numaramı yayıyorsunuz. Ben korkuyorum. Açık konuşmak gerekirse korkuyorum. Erkan teşekkür ederim. Ben gerçekten dava açacağım. Ve ben gerçekten kendimi hissettiğim dönemlerden geçmiyorum. Benimle bu konularda neden uğraştığınızda da anlam veremiyorum. Kimseyle uğraşmıyorum. Kimseyle işim gücüm yok. Neden bunları yapıyorsunuz bilmiyorum. Aa, istemiyorum da geldi yani. Bilmiyorum da. Ben hiçbir şey
Evet arkadaşlar, TikTok Olay Magazin'e hoş geldiniz. Bugün de yine size bomba gibi bir haberim var. Buse Korkmaz'ın numarasını dağıtmışlar arkadaşlar. Sizce kim dağıtmış? Yesim'in fanları diye. Ama bence kendi parmağı var bu olayın içinde. Buse Korkmaz dava açacakmış. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Neden böyle bir şey yaptı sizce? Büyük bir kavga mı geliyor? Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.